Doğru. Doğru yaptım. Ama beni tehdit ettiler. Senin hayatında, babanın hayatıyla beni tehdit ettiler. Ben ne yapacağımı bilemedim. Sizi korumak istedim ama elimden, elimden hiçbir şey gelmedi. Yoksa ben hiç Türkiye'ye...
Bu ülkenin adını ağzına alma, seni boğarım. Hadi kızım. Her şeyi öğrendin. Gidelim.
Sen haklısın. O haksız. Ben bir taraf seçtim. Bu hikaye burada bitti.
Bahar.
Bana yalan söyledin. Her şeyi anlatabilirdin baba.
Kızım, annenin bir hain olduğunu bilerek yaşamanı istemedim çünkü. Arkadaşlarınla, dostlarınla, sevdiklerinle bu bilgiyi saklayarak yaşamanı istemedim. Böyle bir hayat ne kadar zor olurdu biliyor musun Bahar?
yirmi sene ölmüş bir annenin hayaletiyle yaşamak ne demek sen biliyor musun? Rahat bırak beni baba. Yalnız kalmak istiyorum.
Bahar!
Cevher, sen bu savaşa hazır mısın gerçekten?